Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle açık hava videosu çekeceğiz ama tam bir açık hava videosu değil. Ee, yirmi, yirmi nereden baksan yirmi beş yıllık bir e, diken yığını vardı, onu kesip yaktılar. Biz de ardında kalan şeylere bakacağız. Evet, burada yanımda Azra var.
Merhabalar, beni tanıyorsunuz zaten.
Azra, Azra'nın da kanalına abone olabilirsiniz. Şimdi evet, videoyu
Yeni kanal açtım.
Ben de buradayım kameraman olarak Beyza Yıldız.
durduralım. Videoyu durduralım.
Bay bay.
Evet.
Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi yaktılar burayı. Evet, kameraman göster bakayım buraları. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yaktılar burayı.
Neyi göster?
Göstersene. Arkadaşlar burayı yaktılar. Mesela buradan başlayalım. Gel bakayım.
Ayağınıza bir şey batmasın ha, dikkat edin.
Yok. Burada değil mi? Ya gelin gelin.
Oo, birileri geliyor.
Evet.
Allah şunu tutar mısın?
Durdur videoyu, durdur videoyu.
Evet.
Evet arkadaşlar, burada bir mesela sizde ilk bir örneğimizi gösterelim. Bu evet.
Kaç yıl yazıyor? Zero yazıyormuş.
Bakalım.
Kaç yıl mı? Dışı siyah.
Ee, bir dakika, bunun üretim tarihi nerede? Nerede yazıyor lan?
Ver ben bakayım istiyorsan.
Bir dakika, bir dakika.
Şu şeyde olmalı. Kapak kısmına bak. Alt, en alta bak, en alta. En alt, evet, oraya bak.
Aa, aa, aa.
Ya çok elliyorsun Arda abi.
Evet, bakıyorum. Evet, üretim tarihi.
Evet, bekliyoruz.
Bir dakika.
Bu arada ben de o sıra bu sıra etrafı göstereyim.
Ne kadar değişik bir şey lan.
Şöyle buraları da
Bu ne? Bundan bir şey anlayan var mı?
Bakayım. Bakayım.
ver ver ver.
iki bin
iki bin on altı değil mi?
dur. E, yirmi üç sıfır altı on yedi. iki bin on yedi mi oluyor?
Ne bileyim ben.
on yedi.
Her neyse, başka bir şey.
<laughs> Herhalde iki bin on yedi, tam anlamadık.
Evet, göster bakayım yerleri Azra.
Şurada.
Şöyle buraların hepsi, burası komple dikenlikti.
Orayı, orayı bırak, orayı bırak, buraya, buraya.
Şurada çöpler var, bakın ne kadar.
Gel abi. Gel gel, hayır, orada şeyler var, gel.
Lütfen doğamızı kirletmeyelim.
Azra buraya gel.
Şöyle buralarda göstereyim. Buralar daha yeni yaktılar. Burası full dikenlikti.
Aha, Azra buraya gel, Azra.
Ya bir kız konuşsun ya.
Azra buraya gel.
Uf, yürümesi de çok zor burada.
Ay. Arkadaşlar buradaki olayı anlamayanlar, buradaki olayı anlamayanlara anlatayım.
Ay batıyorum ben.
Arkadaşlar buradaki dikenler, bildiği çok büyük dikenler en az böyle böyle on, on, on beş yirmi yıldır burada. Biz de onu artık mesela biz geçen Erdem'le yirmi yıllık deodorant bulduk. İçinde üretim tarihi iki bin, iki bin yazıyor. Evet, aha. Bak ben bunları diyordum. Gel Azra. Göster bakayım bunları.
Ayak altını çekiyoruz burada.
Evet.
Ay bunlar ne?
Arkadaşlar bak buralarda değişik
Tarihine bak.
Yayı, deterjan.
şeyler var.
Bir dakika.
Bak, aha bak mesela burada biri şey içmiş.
Ya elleme
Ne?
Abi elleme her şeyi.
elleme.
Niye?
Bir şey olacak.
Ya kaç senelik şey.
Aa gel gel buraya bakalım. Aa. Çek bakayım. Aa bunlar ne? Mesela bakın.
Bu şemsiye kolu değil mi?
Şemsiye sapı değil mi bu?
Abi çekil biraz kenara.
Ne lan? Aa bu ne?
Nivea kremi
Bakın şu.
Nivea krem.
kaç senelik? A, ters çevir bakalım.
Çekilin, çekilin. Yakın çekim aldım. Şu e, şeydi, şemsiye kolu, şu Nivea krem.
Aa hele ki bu, belki bu tarihi bir eser olabilir ha.
Ya abartma.
Görmüyor musun? Bak
Abi normal bir konserve gibi bir şey işte.
gelin, aa orada şu deodorantlar vardı. Onun şey, üretim tarihlerine bakalım.
Aa, geçelim ya. Ya öyle.
Burada deodorantın ne işi var ya?
Aa bizim ağaç, biz bunun tepesine çıkıyoruz.
Gerçek diyorum abi. Öyle çok deodorant var ki.
Hadi kokusunu göster.
Aa gel gel gel.
Tapusu mu? Bak alnımda yazıyor.
Aha.
Alın yazın.
Ağaca dayalı.
Ayağımın içine diken girdi. Ya elliyor ya.
Ya bir şey olmaz.
Ya deodorant, deodorant.
Markasına A iki tane var.
Aa, bunun içi dolu lan.
Şöyle göstereyim bir dakika.
Ya he sık kullan.
Markası ne?
Markası Snob.
Çekil bir göstereyim, tut elinde.
Aa burada da var.
Hayatımda öyle bir şey yok.
Açsana kapağını, sıkmaya çalış.
İçine var.
Ya yanarız, boş ver.
Bence de.
Ben burayı...
Şöyle şöyle şuraları göstereyim.
Bunun üretim tarihini ben mi görmüyorum ya?
Ya.
Sen körsün.
Allah Allah.
Şurada bir tane daha var.
Evet, onun ikizi.
Ona bakalım bir.
Bu farklı bir marka.
Bu ne?
Yok yok aynı.
Max.
Max değil, Max farklıymış.
Dondurma markası değil.
<laughs> Senin işin gücün yemek.
Ya bir git ya.
Evet. Ya üzerime değme.
Oha Pepsi var ama gri artık ölmüş.
Hani.
Bakalım.
Oha bu nasıl bir tepsi lan?
Ya o ölmüş gitmiş, vefat etmiş.
Bir köpük var.
Aa burada hemşire var.
Bu ne bu?
O köpük şeyden kapı. Aha.
Ha köpük var ya.
Mesela bunlar ne?
Aa terlik.
Çekil de bir göstereyim de kameraya.
Burada bir cinayet mi işlenmiş yoksa?
Terlik. Allah.
Bir çekil.
Oha! Oha! Oha!
Sakin sakin. Bu ne kapağı? Ne kapağı bu?
Ne?
Gizli bir kapıya mı açılıyor yoksa?
Oha! Oha lan! Azra çek çek.
Bu bulaşık de şey çamaşır makinesi değil mi?
Yok lan bu şey lan.
Ocak.
Aa ocak, ocağın üstü,
Soba kapağı bu.
Soba lan.
evet.
Aha.
Bunlar ne?
Burada zamanında ne varmış lan?
Ev mi vardı acaba?
Veya da o da borusu bak, bu da sobanın üstü.
Bu soba lan.
Soba soba.
Ocak, ocak soba.
Şöyle ilerleyelim.
Aa burada bir tabak var. Oha.
Tabak mı? Ha plastik tabak.
Bence burada bir ev vardı.
Ya birileri buraya bizim gibi piknik yapmaya geliyor desek olmaz.
Ne plan?
Ocak.
Bu arada ya.
Aa, diken. Ay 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 ay.
Azra.
Kanka dikene girdim.
Bakayım. Doktorum ben. Nereye bastı? Ne, nereye battı?
Doktor konuşuyor.
<laughs>
Evet. Gelin biraz da bu taraflara bakalım Azra.
Abi baktık, bence yeter bu kadar.
Şöyle gidelim.
Gel size bu ağacın yanına bakalım.
Böyle gidelim. Gel gel.
Abi orman, biz hatırlarsanız ilk böyle kanalı ilk açtığımızda ormanı geziyoruz videosu çekmiştik. Bu da oradaki dikeni görünüyor mu bilmiyorum ama şurada indiler mi bilmiyorum. Şurada küçük bir
Bence
Gelin işte ya videoyu
yakış patika var.
bu, bu videoyu bitirince orman videosu çekebiliriz.
Ya bitirelim bakayım kaç dakika olmuş.
Aa, arkadaşlar bu arada benim kanalımın adı beş dakika. Dur seni bir göstereyim.
Evet arkadaşlar dedi, evet gösterdik. İlginç şeyler var.
Şimdi abinin yanına geç.
Ee, onun haricinde bu videoya artık büyük kanal olmaya başladığımız için kırk like gelirse yeni bölümünü çekeceğiz.
Ee, ben de bir şey demek istiyorum.
Yavaş yavaş.
Yani.
Benim e, kanalımın adı Azra Zoroğlu. Kendi kanalımı açtım.
Sana dedik ya başta.
Tanıtım videosu da çektim. Adını da söyleyeyim. Tekrar videonun sonuna doğru.
Aşağıya link koyabilirsen koyarsın.
Uzatma, Allah Allah. E, kanalıma abone olabilirsiniz. Bugün birazdan benim kanalıma da video çekeceğiz. Görüşürüz abi, gel.
Dur dur ya dur.
Veda.
Daha diyeceklerim var. Arkadaşlar dediğim gibi kırk like gelirse yeni bölümü çekeceğiz. Ee, böyle.
Görüşürüz.
Bay bay.
Kanalıma abone olmayı unutmayın.